Arkadaşlar iki videomdan telif yedim. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir ders çalışma videosuyla karşınızdayım. Sizin izlemekten zevk aldığınız, benim de çekerken eğlendiğim video tiplerinden birisiydi. Ve yenisi daha eklendi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi biraz mola vereceğim. Ondan sonra e, ders çalışmaya devam edebiliriz. O zaman sonra görüşmek üzere.
It helps the speaker lead his audience into the scene he
Arkadaşlar şimdi biraz yayın çözelim birlikte. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi sizlerle beraber bunu çözdük. Şöyle e, bu konuyu zorlamadan çözebildim. Çünkü sanırım konuyu anlamışım artık. Yani artık derken hani sanırım konuyu anlamışım. E, yapabildiğim konular arasına birisi daha eklendi. O yüzden güzel. E, bu arada arkadaşlar size bir şey söylemem gerekiyor. Ve bu da bitti. Evet arkadaşlar şimdi de eşitsizliklerden iki tane test çıkarttım. Bunlar da yirmi yedi soru. Hadi bakalım başlayalım. Sanırım buraya ses çekmeyeceğim çünkü şarjım azalıyor. <laughs> Evet çözdüm. Şurada iki yanlışım çıktı. Maalesef şunu yanlışlıkla işaretledim. Bu doğru. Bir de burada çıktı. Üç yanlış. Bunları da artık sonra bakarız. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.